Gençler, çok mutluyum. Dün bin dokuz yüz kırk sekizden kaça düştüm biliyor musunuz? bin yedi yüze düştüm. Ama bakın, bakalım kim geldi. Oğlum çok mutluyum ya. Ben bunun bir ekran görüntüsünü alacağım. Görüntü. Topla dedim. Ne olur. Ne olur düzgün bir şey bakmıyorum. Ne? Madenci mi? Hiç istemediğim bir kart ya. Hiç istemiyorum ya.
Ne o Kuzey?
Madenci geldi. Üf.
Neyi istemiyorsun?
Bir şey istemiyorum değil baba.
Ha?
Ama madenci ya. Madenci.
Kuzey neyi istemiyor?
Bir şey istemiyorum. Madenci nedir ya?
Boş ver dedi. Aynen baba boş ver.
Madenci nedir ya?
Sorunun cevabına bak. Boş ver.
Çok kötü bir kart. İstemediğim bir kart. Turnuvalardan token veriyor mu? Lan token vermiyor ya. Token istiyorum ben. Hayır ya, madenci istemiyorum ben. Öf. Sevmiyorum ki ben madenciyi. Hasar yüz altmış. Taç kule hasarı elli altı. Oynamayacağım zaten bu karttan. Ben cehennem ejderhası istiyordum. Bir dahaki efsanevi sandık nerede? Bir dahaki efsanevi sandık yok. Yok vallahi yok sandık falan. Hiç istemediğim bir kart.
Hem çok az vuruyor hem de benim işime yaramıyor. Supercell. Puh. Bari Mega Şövalye verseydi. Ben burada tabii ki Kara Prens alacağım. Ve benim destem bence güzel. Yine Pekka alınır mı? Alınır. Tamam. Sinir ya. Bari tomruk verseydin. Tomruğa ben sevinirdim açıkçası. Tomruk çünkü güzel. Her şey böyle yok ediyor. İsterdim ben yani. Yani bir daha da efsane çıkmaz ki bana. Ben tomruk istiyorum. En azından bir cehennem ejderhası verirsin yani. Vermiyor. Elektro gelse ben sevinirim.
Bilmiyorum. Gele gele madenci geldi ya. Sinir. Ama bir tane desteme koyacağım. Madenci. Kullan. Ondan neydi? O brother'la değiştireceğim. Ee, ejderha. Ejderha avıyla gireceğim. Abi ben bunu istiyorum. Bu Ona fireball and fireball. Aslında çok fena değilmiş. Sinir bir şey ama ya ne yapacağız? Oo, iskelet ordusu. Go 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 go. Vurdurma bir de ona beni. Çarpma. Vur. İşte bu. Maçı alır mıyız belki. Var biz. Var daha doğru düzgün. En azından bir hayalet bekliyordum ben senden Supercell. Ya bu destemde bir kule var. Kuleler çünkü işe yarıyor. Oğlum bir de ne kadar işe yaramış lan madenci orada. Madenci orada bir şeyler yapmış. Aslında iyi vuruyormuş. İyi vuruyor. Tamam, ben bunu destemde belki kullanırım. Ya kim ya? Felaket. Adamın ordusunun yarısı gitti amına.
Adam alacak. Tamam tamam saldım al. Öl. Lan nasıl tek attı? Madenci. Go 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 go. Rahmet. Oğlum madenci işe yarar mısın? Çok kötü değilmiş. Bayağı indirdi orayı tek başına. Anam. Eyvah diyoruz çünkü öleceğiz. Aslında adamın yenme ihtimalimiz. Sinir. Bugünkü videomuz da bu kadar olsun gençler.